Başbakanı Benjamin Netanyahu devam eden yolsuzluk davaları nedeniyle yargıdan kaçmaya başladı. Rüşvet gibi yüz kızartıcı suçlardan birçok kez hakim karşısına çıkan Netanyahu, affedilmesinin kamu yararına olacağını öne sürerek Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'dan resmi af istedi.
Soykırımcı İsrail Başbakanı yargıdan kaçmaya çalışıyor. İsrail'de Cumhurbaşkanlığı Ofisi, Başbakan Benjamin Netanyahu'nun avukatı tarafından hazırlanan 111 sayfalık bir başvuru ve içinde Netanyahu'nun imzaladığı bir mektup bulunan belge yayımladı. Yolsuzluk dahil birçok suçla yargılanan Netanyahu tutuklanma korkusuyla Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'a sığındı ve mektubunda Cumhurbaşkanı'ndan kendisine af çıkarmasını istedi.
ננהל נגדנו מלחמה פסיכולוגית בכלים הנבזיים ביותר.
Netanyahu'nun avukatı konu hakkında bu talebin kabul edilmesi, Başbakanın tüm zamanını, yeteneklerini ve enerjisini İsrail'i bu kritik dönemlerde ileriye taşımaya adamasını sağlayacaktır dedi. Netanyahu da affedilmesinin kamu yararına olacağını öne sürdü. Herzog'un ofisinin açıklamasına göre Adalet Bakanlığı Af Birimi, bakanlıktaki ilgili tüm birimlerin görüşlerini toplayacak ve ardından bu görüşleri Cumhurbaşkanı'nın hukuk danışmanına iletecek.
ששילמו בחייהם.
Herzog'un ofisinden yapılan açıklamada Cumhurbaşkanlığı bunun önemli sonuçlar doğuran olağanüstü bir talep olduğunun farkında. Cumhurbaşkanı Herzog tüm görüşleri aldıktan sonra talebi değerlendirecektir denildi. İsrail'de Cumhurbaşkanı mahkemede hüküm giymiş kişilere af verme yetkisine sahip ve kamu yararı açısından gerekli görülen çok nadir durumlarda da hukuki süreç tamamlanmadan önce af verebilir. Bu ayın başlarında Netanyahu suçunu kabul etmesi anlamına gelecekse yolsuzluk davası ile ilgili olarak af talebinde bulunmayacağını bildirmişti. Netanyahu yolsuzluk iddialarıyla bağlantılı 3 ayrı davada bir adet rüşvet suçlamasıyla, üçer kez dolandırıcılık ve görevi kötüye kullanma suçlamalarıyla yargılanıyor.
Facing.